Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda başlıktan gördüğünüz üzere takipçimi hesabına gireceğim arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Takipçi şimdi gelip geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, takipçimin hesabındayım şimdi. Kombinlere bakmak istiyorum takipçimin. Merak ediyorum. Bakayım be. Bu var, bu var. Bu var. En favorim bu arada, çok güzel. Bu da çok güzelmiş aslında. Bütün kombinler güzel bence. Neyse şimdi kendi kombinimi yapayım. Kendime göre. Bu saç falan var. Ben bu saçı beğendim ama bunu yapacağım. Üstüne. Aa, bu kombin varmış. Ben bunu direkt giyeceğim çünkü çok istiyordum ben bu kombini. Ama bir şeyleri değiştireceğim tabii. Bu saçı falan değiştireceğim. Bu saçı alacağım gene. Yüz olarak da hangisini yapsam? Tabii ki kendi yüzümü yapacağım. Ama yok sanırım Zeynep'te. Var mı? Evet varmış arkadaşlar. Onu yapacağım o yüzden tabii ki. Çantasını değiştireyim. Çantasını şu çin şey yapacağım. Bu güzel ama yok, bunu yapacağım. Çünkü daha çok güzel yakıştı. Eldiven, her zamanki eldiven. Küpe olarak yıldızlı küpe daha çok hoşuma gitti. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi petlerine bakacağım arkadaşlar. Asla petleri ona pet vereceğim. Bakalım özel petleri falan var mı? Güzel özel petleri. Arkadaşlar çok güzel petleri yok. Değerli bakalım. Bir tane parlak var. Şu bir tane de şundan var. Karibusu varmış arkadaşlar. O da çok değerli bir pet, bildiğiniz üzere. 2019-2020 petlerinden. Şimdi ben kendi hesabımı getireceğim arkadaşlar takipçimi pet etmek için. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Şimdi vereceğim petlerini takipçimi. Sıkılmamanız için arkadaşlar arkaya sargı koyacağım. Biraz hızlandıracağım. O zaman geçelim.
Arkadaşlar şimdi petleri verdim. Takipçime geri veriyorum aldığım petleri. Şimdi arkadaşlar takipçime bir şeyler alacağım. Ya da para kasacağım falan. O zaman arkadaşlar para kasmaya geçelim. Evet arkadaşlar, mağazaya bakıyorum, alabileceğim bir şey var mı? Alırsam elmas falan alabileceğim bir şey var mı? Play kodum şu an olmadığı için arkadaşlar paralı bir şey alamayacağım takipçime ama sıradaki takipçime alabilirim büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.